Bunlara bir an önce devletin el atıp ülkemizdeki tüm maden ocaklarının kapatılıp dünya standartlarına getirilmesinin doğru olacağı kanaatindeyiz.
C H P İl Genel Meclis Üyesi Erdal Akgün, Ermenek'te yaşanan maden faciasını gündeme getirerek insan için önlem alınmayan maden ocaklarında sadece paranın geçerli olduğunu gördük dedi.
Gerçekten çok e, üzüntü verici bir olayla da ülkemiz karşılaştı. İşte Ermenek'teki maden ocağında altı veya yedi tane arkadaşımız o anda erken davranarak hayatını kurtardı. Ama on sekiz tane yurttaşımızın hala da metrelerce yerin altında sağ mı yoksa canlarını verdiler mi, verdiklerini bilip bilmiyoruz.
İl Genel Meclisi'nin Kasım ayı toplantılarında gündem dışı söz alan C H P'li Erdal Akgün, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı buruk bir şekilde kutladıklarını belirterek Ermenek'te yerin altından hala çıkarılamayan on sekiz maden işçisinden umutlu bir haber beklediklerini söyledi. Soma'da yaşanan maden faciasının ardından maden ocaklarındaki eksiklerin giderilmediğini, her gün yeni facialar yaşandığını belirten Akgün, özel sektör insana acımıyor, insan için önlem alınmıyor, maden ocaklarında sadece paranın geçerli olduğunu gördük. Ülkemizdeki tüm maden ocaklarının kapatılıp dünya standartlarına uygun hale getirilmesi gerekir dedi.
Sevgili arkadaşlar, tabii böyle olaylar gündeme gelince bütün basının dikkatleri buralara çekiliyor. Bizler de inanın sanki bir maden mühendisi gibi bilgi sahibi olmuş oluyoruz. Ama keşke hiç bir bilgimiz olmasa da bu yurttaşlarımızı kaybetmemiş olsak diyoruz. Ee, Sayın Bakan'ın da açıklamalarıyla, açıklamalarından da anladığımız gibi arkadaşlar gerçekten bizim ülkemizde bu konuda büyük eksiklikler var. Şimdi bizim burada bu maden ocağında yaşam odası dediğimiz, hayat odası dediğimiz bir e, bölümün dahi bulunmadığına şahit olduk. Amerika'da bu konularla ilgili yılda yedi tane insanın öldüğü, İngiltere'de beş tane insanın öldüğü söyleniyor. Ama uzun yıllardan beri bizim ülkemizde bu maden ocaklarında bulunan büyük eksiklikler olduğu bir kez daha ortaya çıktı. İnşallah bir an önce önlem alınır. bin dokuz yüz yetmiş beşli yetmiş altılı yıllarda o zaman Ee, bizim partimizin iktidarda olduğu, Başbakan Bülent Ecevit'in olduğu dönemde bu maden ocaklarının devletleştirilmesiyle ilgili adımların atıldığı, e, fakat daha sonra ihtilalden sonra bunların hepsinin yok edildiğine şahit olduk. Arkadaşlar, ortaya çıkan bir gerçek var. Özel sektör insanın e, insana acımıyor. İnsan için önlem almıyor. Sadece bu maden ocaklarında paranın geçerli olduğuna ben e, yani benim böyle bir fikrim oluştu. Bunlara bir an önce devletin el atıp ülkemizdeki tüm maden ocaklarının kapatılıp dünya standartlarına getirilmesinin doğru olacağı kanaatindeyiz. Bu konuda bütün eleştirilere devleti idare edenlerin, hükümetin ve başta da Enerji Bakanlığı'nın dikkat etmesi gerekiyordu. Keşke Manisa'da olan e, kazadan önce Manisa Milletvekilinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdiği önerge dikkate alınıp da bütün maden ocakları kapatılsa, kapatılsaydı da bir tane yurttaşımızın, vatandaşımızın orada yani canı gitmeseydi. Gerçekten çok büyük üzüntü verici bir olay.